Parçadaki altı çizili ifadelerden hangisi isim tamlaması değildir? Arkadaşlar isimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Bu ikiliye ise isim tamlaması adı verilir. Bir de zincirleme isim tamlaması dediğimiz bir isim tamlaması türümüz var. Bu da en az 3 ismin öbekleşmesiyle oluşur. Arkadaşlar bu 3 ismin içerisinde en az 2 isim tamlaması olmalıdır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Bu durumda bu üçlüye, en az 3 sözcükten oluşan bu tamlamaya zincirleme isim tamlaması denir. Bir de sıfat tamlaması dediğimiz tamlamamız var. İsimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar gibi sorular sıfatları buldurur. Bu durumda sıfat bulmak için soru sorulan isme tamlanan, bunun yanıtı olan sözcüğe ise sıfata ise tamlayan denir. İkiliye ise sıfat tamlaması denir. Bunu isim tamlamasıyla karıştırmamak gerekir. Şimdi altı çizili ifadelere bakalım. Yaylı arabası, araba bir isim. Hemen soru soruyorum. Nasıl araba? Yaylı. Burası ne oldu? Niteleme sıfatı oldu. Yani bir sıfat oldu. Dolayısıyla birinci ifade sıfat tamlaması oldu. Yani bizim cevabımız A seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Yaz sıcağında. Ne sıcağı? Yaz sıcağı. Burası ne sorusuyla bulduğum bir tamlama. Dolayısıyla burası belirtisiz isim tamlaması. İpek tüccarı, ne tüccarı? İpek tüccarı. Yine burası da belirtisiz isim tamlaması oldu. Gece karası, ne karası? Gece. Burası da yine belirtisiz isim tamlaması. Çıngırak sesi, ne sesi? Çıngırak sesi. Burası da yine belirtisiz isim tamlaması oldu. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği oldu arkadaşlar.